Yıldırım Belediyesi şehrin kadim geleneklerini yaşatmaya devam ediyor. altı yüz yıl önce Bursa'nın manevi mimarlarından Emir Sultan zamanında dervişlerin, alimlerin, gönül erlerinin buluşarak hasret gidermesi, istişare etmeleri, birlikte dua edip zikir yapmaları için başlatılan Erguvan Faslı geleneği Yıldırım Belediyesi tarafından Emir Sultan'ın izinde dördüncü geleneksel Erguvan Bayramı başlığı ile kutlandı. Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz'ın ev sahipliğinde gerçekleştirilen etkinliklere protokol üyeleri de katıldı. İki gün boyunca devam eden ve Bursalıların yoğun ilgi gösterdiği etkinlikler Safiyyüddin Erhan'ın Emir Sultan Camisi'nde gerçekleştirdiği Evrad-ı Şerif ve dua ile başladı. Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, Erguvan Bayramı'nın Bursa'nın en önemli manevi zenginliklerinden olduğunu hatırlattı.
Bugün sadece bir mevsimi karşılamıyoruz. Bugün bin yıllık bir zerafeti, bir medeniyet mirasını ve ortak bir gönül dilini selamlıyoruz. Kadim kent Bursa'mız, Osmanlı'nın ilk payitahtı, yeşilin ve tarihin başkenti, uluların duasıyla yoğrulmuş, çiçekle konuşan bir şehir. Kıymetli hemşehrilerim, Bursa'nın sokakları sadece geçmişe açılmaz. Aynı zamanda geleceğe ve umuda, zerafete uzanır. Her yıl bu zamanlar o zerafet yeniden doğar. Erguvanlarla, Emir Sultan Hazretleri'nin gönül dünyasında çiçek açan her güzel ahlak bugün bu topraklarda erguvan olarak filizlenir. Bursa, sükûtun, tevazunun ve hikmetin kentidir. Her taşında bir dua, her sokağında bir iz, her çiçeğinde bir tarih yatar.